Allah'ım. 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 Allah'ım affet. Affet. Ha? Ha? Kan. Çık. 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 Kan. Çık. Kan. Kan. Kan.
Abi ne oldu?
Kan çıkmıyor.
Abi nerede? Ben bakayım.
Bak, ellerimdeki kan çıkmıyor.
Abi yok kan, bir dur. Sadık abi.
Çık.
Abi elinde kan yok. Bir şey yok elinde. Kan falan yok, bir dur. Hani yok?
Kan. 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 Kan.
Sadık abi soğumuştur bu. Yenisini doldurayım mı?
İstemez.
Sadık abi iyi misin? Yani elinde kan görmen falan. İyisin değil mi?
Değilim. İyi değilim.
Tövbeni bozduğun için mi?
Tövbeyi bozduk. Bir günaha girdik. Tövbeyi bozması kolay da sonrası zor. Çok zor.
Abi tamam. Tövbeni bozdun da kendin için mi bozdun sanki? Devlet için mi bozdun?
Ama alışmıştım. Tövbeli halime alışmıştım. Şimdi böyle hatırlamak istemediğim her şey geldi göğsüme çöktü. Ben bu yükü taşıyamam. Eskisi gibi olamam.
Nasıl yani abi, eskisi gibi derken?
Eskisi gibi kitabımı okuyamam. Bitkilerimi büyütemem. Namazımı kılıp yatamam. Ben artık eski tövbekar gibi olamam.
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Kafam karışık. Çok karışık.
Yani abi en iyisini sen bilirsin tabii de. Ben eski Sadık abiyi tanıdım. Yenisini de severim.
Belki seversin. Nasipse. Mete Başkan, sen bu vatan için hiç düşünmeden canını verdin. Biz bir kuru tövbemizi bozmuşuz çok.
Halit Başkan iyi geceler.
İyi geceler Sadık, hayırdır?
Kusura kalma. Artık hayır mı şer mi bilemeyeceğim ama bu saatte sana bir rahatsızlık verdik. Kusura kalma.
Sorun değil Sadık, dinliyorum.
Başkan, benim artık bu tövbemi bozmuş halimle eskisi gibi yaşamam mümkün değil. Ben teşkilata geri dönmek istiyorum. Karar sizindir. Arz ederim.